Merhabalar. Renklerle Org Öğretimi kitabında yirmi dört ve yirmi beşinci sayfada bulunan ve yedinci parça olan Uçan Daire eserini sizler için çalacağım. U F O'lar geliyor, mesajlar veriyor, birden yok oluyor. U F O'lar geliyor, bizleri izliyor, dost olmak istiyor. Parçadan sonra küçük bir tekrar etmek gerekirse, buradaki parmak pozisyonlarına baktığımızda baş parmaktaki rengin do, kırmızı, yeşil rengin re, orta parmak üç numaralı gördüğünüz gibi mor, mi ve dördüncü parmak yani yüzük parmağımızda sarı fa notu olmak, fa notası olmaktadır. Teşekkürler, iyi günler.